Ne ki?
Hı.
Neydi o? Neydi o?
Şu anda neredeyiz? Siz onu bir söyleyin önce.
Hülya Avşar'ın bir
Şu
Şu anda
şarkı vardı ya.
anda Taşucu'nun üstünde tepenin arkasına gittik.
neredeyiz?
Kocapınar Köyü'nü izliyoruz aşağıdan.
Ne tarafta? Kocapınar şu tarafta mı?
Mis.
Koca Pınar arkamda.
<laughs>
<laughs>
Küçük elmalarımızı yedik.
Tam şölenin arkasında. Evet ya, elma yedik.
Koca Pınar arkada, ön tarafta
Portakal yedik.
Portakalı soydu.
Aytoviç, Aytoviç.
Kuru incir yedik.
Bu taraf Aytoviç, bu taraf Koca Pınar.
Oo.
Şuralar hep Kocapınar köyüymüş arkadaşlar.
Şuraya gel ağzını sileyim gel.
<laughs>
<laughs>
Yazık.
Sil sil sil. Dişimin arasında bir şey kalmış, onu da bir çıkartıver.
Dişinin arasında bir şey kalmış. Bir bakıyorum orada kuru incir çıkıyor bütün olarak.
Şurada bir kuru kaldı.
10 yıl sonra bu videoyu kim izleyecek acaba, çok merak ediyorum. <laughs> Kuru incir esprinizle 10 sene sonrasının.
Ben bir şey yediğim zaman hemen dişim fırçalama gereği hissediyorum. Çünkü yapışıyor dişime. Ne yersem yiyeyim.
Hmm.
Bizim de öyle oluyor.
Benimki kadar da değil ya.
Hepimizin öyle olabilir. Bilmiyorum tabii seninki ne seviyede oldu.
Bak mesela incirlerin çekirdekleri dişimde.
<laughs> Muhabbete bak. Aferin, bunu 10 sene sonra <laughs> izlersin bu video. İncir çekirdekleri.
Lazım olunca çıkartıyorum. <laughs> Acıkınca.
<laughs> Korkunç. Oo, şu gömleğe bak be, mis gibi gömlek.
Bir su
Vallahi gömlek.
Bu gömleği İskoç verdi bana.
aralı bizim mesafemiz.
Gömlek güzelmiş ama Aytaç abi, sana tam olmuş.
Geri ayağımı kaybediyormuşsun, geri alıyormuşsun bunu.
Geldim anlamıyor.
<laughs> Beni şuradan aşağı atıyormuşsun.
Dur şarkıya girdi şöyle.
Hakim.
Yüreğimden yara.
Yüreğimden <laughs>
Böyle bir şey yapıyorlar da böyle. Kim yapıyor? Seher mi yapıyordu böyle? Şakır şakır şakır.
<laughs> Ay ser.
yüreğimden yaralı <laughs> bizim. Ama arkadaş ben
Ama bu şarkıda böyle bir oynama şekli yok. Bu romantik bir şarkı değil mi şöyle?
İyi hadi hadi hadi.
geldim anlamıyor. Bu sonuydu. <laughs> Bitti.
Sen şarkı söyle, oradan domuz bir geliyor. Küt diye vuruyor sana.
<laughs> Arkadaşlar buralar hep böyle
Oldu o zaman.
Ondan sonra sen kayadan aşağı uçarken de kartal geliyormuş.
ormanlık. Her yer çamlı.
Bir kez kartal seni yakalıyormuş Şule. Yuvasına götürüyormuş.
Besliyormuş bunu.
Evet, ben size bakmaktan ezbere de yapamıyorum.
<laughs> Bunu yavrusu zannediyormuş kartal.
Sonra havada uçarken kartalı bu tokatları bir atmış. Tak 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 kartalı tokatlıyormuşsun böyle.
Hani şarkı?
Ne şarkısı?
Eskilerden.
Haydi Aytaç abi. Güzel bir şarkı söyle bakalım.
90'lardan.
Hangisinden söyleyelim, hadi söyleyeyim.
90'ları söyle. Sertab Erener'den söyleyebilirsin.
Hı. Aklıma gelmedi.
Git.
Rengarenk rengarenk. <laughs>
Ay korkunç. O korkunç.
<laughs>
Onu boş ver.
Oldu.
Anam.
Oldu o zaman.
Hadi video gidiyor boş boşuna. Bir şarkı bulun çabuk.
Hı.
Tam 2 dakika 42 saniye olmuş şu anda.
Vardır Aytaç'ın aklında da.
Ne vardı?
Şimdi geliyorlar Aytaç'a, geliyorlar, geliyorlar.
Havvalar yoruyor.
Bak şimdi bak.
Ateşteyim, çelikler ateşteyim söylesene.
Geliyorlar.
Ateşteyim, ateşte, ateşte. Aklım gitti bir kıza işte.
Aklım gitti bir kıza işte. <laughs> Hayır bir şey.
<laughs>
Hayırmış er mi bilmem ama.
Ateşteyim ben ateşte.
Ben her an bir şey çıkacakmış gibi hissediyorum.
Ay.
He?
Şurada.
Orada mı?
Ne çıkabilir oradan biliyor musun?
Vallahi tam yuva orası.
Beter böcek çıkar oradan, beter böcek.
Orası var tam yuva biliyor musun?
Tam beter böcek yuvası orası Hatice abi.
Bak zaten şurada da bak şey yemiş. Ağaç kakan ya da sincap bir şeyler yemiş burada. Taşın üstünde kesin burada yaşıyor.
Minnak. Baban geldi Aytaç baban.
Şöyle bu videoyu 2 sene sonra gördüğü zaman ay ben neler yapmışım diyecek kendi kendine. Evet arkadaşlar, şöyle bir etrafı gösterelim.
Bence evet, çevreye bir göster bakalım bir.
Bunlarda bir şey çıkmayacak. Bunlarda bir şarkı falan çıkmayacak gibi duruyor. Şöyle
Hangi şarkı Aytaç?
ormanlar, ormanlar.
Aman ne şarkısı da.
Ben mi?
Bana ne be.
Senin söylediğin şarkılardan birini de söyleyebilirdin.
Neymiş bakın burada. Ne yedin burada? Çok musun ormancını seni. <laughs> Buraya tılsım mı yaptın bunları böyle? Seni ormancını seni, bak bak bak.
Şule valla orada taşlar üst üste duruyordu.
Gir kanıma, hani
Evet Şule ya, o saçları
Tılsımlı taşları yıktı.
bekarlık sultanlık derdin yetti canıma.
yetti kanıma.
<laughs> Tam sevgililer günü için.
Hazırım ben seninle, gir kanıma. Bugün sevgililer günü müydü?
Gir kanıma, hani bekarlık sultanlık derdin.
Evet.
Hı. Ne yazıyor devamında o şarkının?
Gir kanıma.
Söyle bakayım.
Bilmiyorum ki sonunu.
Ben seninle gir kanıma.
Kararını ver artık. Bekleyemem ben yazık.
Beklemeden
Unuttum yalnız geçen o günleri.
o günleri. Sonra
Ne kadar çok aradım mı? Son olarak aradım.
Oysa ki sevgililer.
oysa ki sevgililer hepsi birer birer uçtular gittiler.
<laughs>
<laughs> Kocatepe'den. Koca Pınar'dan gitti hepsi.
Ay, Koca Pınar'a doğru. Koca Pınar köyü bu tarafa doğru gittiler diyor.
Hepsi fırfırı vardı, böyle uçarak <laughs> gittiler.
Ay beter böcek.
Keklik gibi burada mesela uçurlar mı?
Seni beter böcek seni. <laughs>
Yani vallahi bilmiyorum. Bir gün oradan düşecek, ben söyleyeyim size.
Artık bitiriyorum bu videoyu arkadaşlar. Tam 5 dakika oldu.
Olsun bitir.
Başka bir şey söylemek istiyor musunuz? Yıllar sonra bu videoyu seyredeceksiniz çünkü.
O telefon bozulmazsa seyrederiz.
YouTube'a yükleyeceğim ya.
Ay dur, hepsini ver.
Benim YouTube kanalım var Deli Baş. Evet. YouTube'da reklam alacaksın şöyle.
Bu kadar o zaman sil.
Hiç şansın yok. 10 sene sonra diyeceksin ben neler yapmışım. Ne şarkılar. Yok bilmem beter.
Ay ay. Aytaç şunu sildirsin ya.
YouTube'a düşeceksin. Video.
Silinmiyor ki.
Silinmiyor.
Tükenmez kalemle yazdı onu.
<laughs> Bu korkunç espriden sonra artık bu videoyu burada sonlandırıyorum.
<laughs>
Evet şöyle bay bay diyebilirsin.
Hile.
Yeniden çek. Ben artist olma yolunda gideceğim.
Bu gençlik ama bu işte anı, bu hatıra, bir şey olmaz.
Saklı mı yani? Herkese mi açık o?
Tabii ki de.
Açık tabii ki.
İşte onu demek istiyorum yani.
Zaten öyle ana olacak değil mi?
Ne olacak ki, bir şey olmaz. Evet.
Çok absürt bir şeyler konuştum mu diye.
Yo, bir şey konuşmadım.
Ben şimdi bu şarkıyı dinlemek istiyorum.
Evet. Aç bakalım hadi dinletsin hadi.
Hadi bay bay.
Yok dinlet dinlet.
Ama o zaman şeyi gireriz ya.
Niye?
Telif yeriz, telif.
Ha öyle mi? Tamam ört hadi ört.